Kıymetli kardeşlerim, bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama şöyle bir soru sorar. Müflis kimdir bilir misiniz? Sahabe-i kiram, ya Resulallah, müflis bize göre dinar ve dirhemi olmayan, yani malı mülkü olmayan veya bunları yitiren kimsedir şeklinde cevap verirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim ümmetimin müflisi o kimse ki namazla, zekatla, oruçla Allah'ın huzuruna gelir. Yani namazını kılmış, zekatını vermiş, orucunu tutmuş bir şekilde Allah'ın huzuruna gelir. Gelir ama bunların yanı sıra kimisine sövmüş, kimisine zina iftirasında bulunmuş, kimisinin malına el koymuş, kimisinin kanını akıtmış, kimisini darp etmiş bir şekilde, yani bir sürü kul hakkı ile Allah'ın huzuruna gelir. Allah Teala adaletin tecelli etmesi için, hak sahiplerinin haklarına kavuşmaları için bu adamın sevaplarından, yani kılmış olduğu namazından, vermiş olduğu zekatından, tutmuş olduğu orucundan alır, bu hak sahiplerine dağıtmaya başlar. Öyle ki bu adamın bütün amelleri tükenir, fakat hak sahiplerinin hakları hala tam olarak ifa edilmiş değildir. Bunun sonunda Allah Teala bu borçluların, yani hak sahiplerinin yükünü hafifletmek için onların günahlarından alır, bu adama yüklemeye başlar. Ve en sonunda aziz kardeşlerim, bu adam sıfır amel, sıfır sevapla, bir sürü günahla cehenneme atılır. İşte değerli kardeşlerim, bizler İslam'ın en önemli belli başlı ibadetlerini yaparken, yani namaz kılarken, oruç tutarken, zekat verirken bunların yanı sıra kul haklarına girmemeye son derece dikkat etmeliyiz. Aksi halde başkaları için namaz kılmış olabiliriz. Başkaları için zekat vermiş olabiliriz. Başkaları için bunca oruç tutmuş olabiliriz ki bu hadisede de aynı şeyleri görüyoruz. Yani adam bütün ibadetlerini ifa etmiş, fakat bunların yanı sıra bir sürü kul hakkına girmiş, insanların haklarına girmiş, o yüklerle Allah'ın huzuruna gelmiş. Öyle ki Allah Teala onun bütün sevaplarını hak sahiplerine dağıtıyor. Hak sahiplerinin hakları bitmeyince de onların bu defa günahlarından alıp bunun boynuna atıyor ve en sonunda da bu şahsı cehenneme atıyor. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.